Mehmet oturduğu şehirde sıradan bir hayat sürüyordu. 30 yaşında, işinde başarılı. Ama aşk hayatı tam bir çıkmazdaydı. Hayatı, rutin toplantılar, ofis arkadaşlarıyla kahve molaları ve tek başına geçirilen akşam yemeklerinden ibaretti. Ta ki bir gün annesinin en yakın arkadaşıyla tanışana kadar. O an kapıdan içeri girdiğinde, gözlerini ondan alamadı. Adı Elif'ti. Uzun boylu, koyu kahverengi saçları omuzlarına dökülüyordu. Gözleri ise Mehmet'in hayatında görmediği bir derinliğe sahipti. Sanki her bakışıyla bir sır saklıyor ve onu çözmesi için meydan okuyordu. Elif'in gülüşü ise odadaki her şeyi unutmasına sebep oluyordu. Öyle doğal, öyle samimiydi ki, sadece birkaç saniyede Mehmet'in kalbinde yer etmişti. Mehmet, Elif'le tanışmadan önce annesiyle birlikte bir kahve içmeye davet edilmişti. Annesi, "Elif, seninle Mehmet'in tanışmasını çok isterim. Çok iyi bir insan" diyerek gülümsedi. Mehmet, annesinin övgüsüne pek aldırış etmedi ama Elif'i gördüğü an tüm düşünceleri dağıldı. Elif ise annesinin oğluna bakarken aldığı hafif mahcup ama sıcak gülümsemeyi fark etmişti. O gün, Mehmet kendini konuşurken fark etti. Normalde insanlarla konuşurken sessiz ve çekingen bir yapıya sahipti ama Elif'in yanında kelimeler adeta kolayca dökülüyordu. Sohbetleri, basit bir selamlaşmadan ziyade, uzun, anlamlı ve samimi bir akışa dönüştü. Mehmet'in kalbi, her cümlede biraz daha hızlanıyor, her bakışta biraz daha titriyordu. Elif ise Mehmet'i gözlemliyordu. Onun sakin, düşünceli tavırlarını sevmişti. Ama aynı zamanda içten içe bir kıvılcım hissediyordu. Bu kıvılcım, sadece annesinin oğluna duyduğu bir arkadaşlık ilgisi değildi. İçinde, tarif edilemez bir merak ve hafif bir heyecan oluşmuştu. Mehmet'in sessizliğinde saklı bir derinlik vardı ve Elif bunu çözmek istiyordu. Günler geçtikçe Mehmet ve Elif arasında gözle görülür bir yakınlık oluştu. Önceleri sadece aile buluşmalarında karşılaşırlardı. Sonra mesajlaşmalar başladı. Basit bir merhaba, nasılsın ile başlayan konuşmalar, günün her saatine yayılan uzun sohbetlere dönüştü. Mehmet, kendini Elif'e açıyor, hayatındaki küçük detayları paylaşıyordu. Elif ise onu dikkatle dinliyor. Zaman zaman tatlı bir alayla onu gülümsetiyordu. Bir akşam, Mehmet'in işi nedeniyle geç kalması gerekiyordu ve Elif'le telefonla konuşuyordu. Elif, "Böyle geç kalman hiç hoş değil. Biraz kendine dikkat et" dediğinde, sesi öylesine tatlı ve yumuşaktı ki Mehmet'in kalbi bir kez daha hızlı atmaya başladı. O an fark etti ki, Elif sadece annesinin arkadaşı değil, hayatında görmek istediği bir kadındı. Elif'in kendine has bir tarzı vardı. Genellikle sade ama şık giyinir, saçlarını doğal dalgalar halinde bırakır. Makyajı ise gözlerini öne çıkaracak kadar belirgindi. Mehmet'in gözünde, Elif her detayıyla özel ve ulaşılmaz görünüyordu. Bu çekim, sadece fiziksel değildi.
Elif'in zekası, esprili tavırları ve Mehmet'i anlamaya çalışması onu büyülüyordu. Ama Mehmet'in aklında bir soru vardı. Bu çekim doğru muydu? Bir kadına aşık olmak kolaydır. Ama bu kadın annesinin en yakın arkadaşı olduğunda işler karmaşık hale gelirdi. Her ne kadar kalbi Elif için atıyor olsa da aklı, olası sonuçlar konusunda onu uyarıyordu. Ama her uyarıya rağmen, Elif'le olan her anı bir mıknatıs gibi çekici, tehlikeli ve heyecan verici görünüyordu. Bir gün Mehmet, cesaretini topladı ve Elif'e birlikte bir kahve içmeyi teklif etti. Elif, hafif bir gülümsemeyle, "Bence bu iyi bir fikir. Neden olmasın?" dedi. Mehmet'in kalbi o an bir yarış pistindeymiş gibi hızlı hızlı atıyordu. Randevu günü geldiğinde, Mehmet kendini hazır hissetmek için birkaç kez aynaya baktı. Giydiği kıyafetleri defalarca kontrol etti. Elif ise her zamanki doğal güzelliğiyle ortaya çıktı. Ama o gün bir şey farklıydı. Gözlerinde hafif bir ışıltı, dudaklarında gizli bir gülümseme vardı. Kahve sırasında sohbetleri daha samimi ve derinleşti. Mehmet, Elif'in hayatını, hayallerini, geçmişte yaşadığı küçük maceralarını öğreniyordu. Elif ise Mehmet'in iç dünyasına, hayallerine ve bazen de korkularına dokunuyordu. Bu karşılıklı paylaşım, aralarındaki çekimi daha da güçlendiriyor. Her kelimeyle yeni bir bağ inşa ediyordu. O akşam, Mehmet eve dönerken bir şey fark etti. Artık Elif sadece annesinin arkadaşı değil, hayatında olmasını istediği bir kadındı. Ve Elif de, Mehmet'e bakarken kalbinde bir boşluk olduğunu ve onu dolduracak kişinin Mehmet olabileceğini anlamıştı. Ama her ikisi de bir sır saklıyordu. Bu aşk, sessiz, tehlikeli ve heyecan verici bir yolculuğa doğru ilerleyecekti. Ertesi gün Mehmet, Elif'le geçirdiği zamanın etkisi altında işe gitti. Her adımı hafif, kalbi hızlı atıyordu. Ofiste arkadaşları, Mehmet'in yüzündeki o farklı bakışı fark etmişti ama kimseye bir şey söylememişti. Çünkü Mehmet'in içinde bir sır vardı. Artık Elif, sadece annesinin arkadaşı değil, onun düşüncelerinin merkezindeydi. Elif ise kendi hayatında da tuhaf bir gerginlik hissediyordu. Mehmet'le her karşılaştığında kalbi biraz daha hızlı çarpıyor. Dudakları istemsizce gülümsüyordu. Ama her seferinde kendini tutuyordu. Aralarındaki bağ tehlikeli bir çizgide ilerliyordu. Elif, annesinin güvenini kazanmış, hayatına dokunan bir kadındı. Şimdi ise Mehmet'in dikkatini kendine çekmişti ve bu durum hem heyecan verici hem de riskliydi. Bir akşam, Mehmet Elif'i aradı. Sesinde hafif bir titreme vardı ama karşı taraftaki gülüş her şeyi hafifletti. "Birlikte yürüyüşe çıkalım mı?" dedi Mehmet. Elif, birkaç saniye sessiz kaldıktan sonra, "Evet, güzel olur," dedi. Bu kısa cevap, Mehmet'in kalbini öylesine hızlandırdı ki, birkaç saniyeliğine etrafındaki dünya kayboldu. Yürüyüş boyunca ikisi de dikkatliydi ama dikkatleri bir noktada birleşiyordu.
Birbirlerine bakışları. Elif'in koyu kahverengi gözleri, Mehmet'in gözlerinde kayboluyor. Her bakışıyla onu biraz daha içine çekiyordu. Mehmet, Elif'in saçlarını rüzgarda uçuşurken izliyor. Her detayı hafızasına kazıyordu. Elif ise Mehmet'in sessiz duruşunda saklı olan kararlılığı ve içtenliği fark ediyordu. Yavaş yavaş sohbet, hayatlarının derinliklerine kaymaya başladı. Mehmet, çocukluğunda yaşadığı anıları, korkularını ve hayallerini paylaşırken Elif de kendi sırlarını, geçmişte yaşadığı acıları anlatıyordu. Bu samimiyet, aralarındaki çekimi artırıyor, sınırları yavaş yavaş siliyordu. Mehmet'in kalbi her kelimeyle biraz daha hızlı çarpıyor. Elif'in gülüşü adeta zamanın durmasını sağlıyordu. Ama risk de vardı. Mehmet, annesinin Elif'le olan yakınlığını biliyordu ve bu ilişki ortaya çıktığında yaratacağı etkileri düşünüyordu. Her ne kadar kalbi Elif için atsa da mantığı sürekli uyarıyordu. Dikkatli ol, bu sadece bir arkadaşlık değil. Ancak Mehmet, duygularının karşı konulamaz olduğunu fark ediyordu. O akşam yürüyüş sonunda, Elif'in kolu istemsizce Mehmet'in koluna değdi. Bu küçük temas, aralarındaki elektriklenmeyi hissettiriyor. İkisinin de nefesini kesiyordu. Mehmet, cesaretini toplayarak, "Biliyor musun, seninle her anı paylaşmak istiyorum," dedi. Elif, gözlerini Mehmet'e dikti ve hafifçe başını salladı. Bu sessiz onay, aralarındaki çekimin kabulü gibiydi. Ertesi hafta boyunca Mehmet, Elif'le olan ilişkisinde daha fazla risk aldı. İş sonrası buluşmalar, küçük sürprizler, kahve davetleri. Her anı bir macera gibiydi. Mehmet'in arkadaşları fark etmeye başlamıştı ama Mehmet, Elif'le geçirdiği zamanın değerini bildiği için hiçbir şeyi değiştirmek istemiyordu. Elif ise Mehmet'e olan ilgisini gizlemeden gösteriyordu. Gülüşleri, dokunuşları ve bakışları her şeyi anlatıyordu. Bir gün Mehmet, Elif'in evine küçük bir hediye götürdü. Annesinin ona anlattığı, Elif'in en sevdiği kahve türünden birkaç paket. Elif hediyeyi aldığında gözleri parladı. Gülümsemesi ise Mehmet'in içini ısıttı. "Sen her zaman her şeyi biliyor gibi görünüyorsun," dedi hafif bir alayla. Mehmet ise sadece gülümsedi. Sözlerin ötesinde bir bağ oluşmuştu. Ancak işin içinde başka bir boyut da vardı. Duygular artık sadece kalplerde değil, davranışlarda da kendini gösteriyordu. Mehmet, Elif'in yanında daha rahat, daha doğal bir insan olduğunu fark etti. Elif ise Mehmet'le konuşurken düşüncelerini saklamıyor, kendi isteklerini ve arzularını ifade ediyordu. Bu açıklık, onları hem birbirine yaklaştırıyor, hem de durumu daha tehlikeli hale getiriyordu. Elif'in cazibesi sadece fiziksel değildi. Mehmet, onun zekasına, esprilerine ve hayata bakış açısına hayran kalıyordu. Elif ise Mehmet'in sessiz gücünü, kararlılığını ve hayatı ciddiye alışını seviyordu. Bu karşılıklı hayranlık, aralarındaki çekimi sadece artırıyor. Her buluşmayı daha da unutulmaz kılıyordu. Ama bir akşam, Mehmet ve Elif birbirlerine olan duygularını sessizce kabul ettiklerinde bir sessizlik oldu. İkisi de biliyordu ki bu aşk, basit bir flört değildi. Bu, hem heyecanlı hem de tehlikeli bir yolculuktu.
Mehmet, Elif'in gözlerinde kendi yansımasını görmüş. Elif ise Mehmet'in kalbinde kendine ait bir yer bulmuştu. Ve o an ikisi de fark etti. Artık geri dönüş yoktu. Bu çekim, tutku ve tehlikenin birleştiği bir noktadaydı. Her adım, her bakış, her dokunuş daha da derinleşiyordu. Mehmet ve Elif'in hikayesi, yavaş yavaş sessiz ama güçlü bir şekilde şekilleniyordu. Bu, sadece başlangıçtı. Haftalar geçtikçe Mehmet ve Elif arasındaki çekim kontrolden çıkmaya başladı. Başlangıçta sadece arkadaşça sohbetler ve yürüyüşlerle başlayan yakınlık, artık her bakışta, her dokunuşta artan bir gerilime dönüşüyordu. Mehmet, her an Elif'i düşünüyordu. Onun gülüşü, saçlarının rüzgarda dans edişi, bakışlarının derinliği. Her şey aklından çıkmıyordu. Elif ise her buluşmada Mehmet'in yanında kendini hem heyecanlı hem de tedirgin hissediyordu. Annesinin en yakın arkadaşının oğlu olduğunu bilmek, her adımı daha da tehlikeli kılıyordu. Ama bu tehlike, aynı zamanda çekimin büyüsünü artırıyordu. Her an, sınırları aşmak üzereydiler ama kimse ilk adımı atmıyordu. Bir akşam, Mehmet işten geç çıkmıştı ve Elif'e mesaj attı. "Seni görmek istiyorum." Elif cevap verdi. "Ben de." Bu kısa mesaj, akşam saatlerinin kaderini belirledi. Mehmet, kalbinin sesini dinleyerek Elif'in evine gitti. Kapıyı açtığında, Elif'in gözlerindeki ışık onu büyüledi. Sanki ikisi için ayrı bir dünya yaratılmıştı. İlk birkaç dakika sessizlik vardı. İkisi de ne söyleyeceğini bilmiyordu. Göz göze bakışmak, kelimelerden daha fazla anlam taşıyordu. Mehmet, cesaretini topladı ve Elif'e doğru bir adım attı. Elif ise geri çekilmedi. Tam tersine hafifçe yaklaştı. O an ikisi de bir sınırı aştıklarını fark etti ama durmak istemiyorlardı. Elif'in sesi titriyordu. "Biliyorum, tehlikeli. Ama duramıyorum." Mehmet, kalbinde aynı şeyi hissediyordu. Bu cümleler, aralarındaki çekimi daha da yoğunlaştırdı. Fiziksel bir yakınlık değil, daha çok ruhların birbirine dokunuşu vardı. Her bakış, her nefes alış, kalplerini biraz daha birbirine bağlıyordu. Ama işin içinde suçluluk duygusu da vardı. Mehmet, annesinin bu durumu öğrendiğinde ne hissedeceğini düşünüyordu. Elif ise, annesinin güvenini sarsacak bir ilişki içinde olmanın ağırlığını taşıyordu. Bu karmaşık hisler, her anı hem tatlı hem de acı verici kılıyordu. Ertesi gün, Mehmet ve Elif gizlice buluştular. Parkta yürürken, birbirlerine olan yakınlığı kontrol etmeye çalıştılar ama eller istemsizce birbirine değdi. Bu küçük temas, ikisini de yerinden oynatacak kadar güçlüydü. Mehmet, Elif'in elini tuttuğunda, içindeki tüm çekim ve arzuyu hissetti. Elif ise bu dokunuşta hem huzur hem de heyecan buldu. Elif'in güzelliği ve cazibesi, Mehmet'in aklını başından alıyordu. Uzun kahverengi saçları, hafif dalgalı, gözlerinde ise bir gizem saklıydı. Mehmet, her detayını fark ediyor, hafızasına kazıyordu. Elif ise Mehmet'in sessiz ve kararlı duruşundan etkileniyor.
Onun yanında kendini daha cesur hissediyordu. Bir akşam, Mehmet ve Elif bir kafede buluştular. İçerisi boştu. Yalnızca ikisi vardı. Konuşmalar yerini sessiz bakışlara bırakmıştı. Mehmet, Elif'in gözlerine bakarken, içinde büyüyen arzuyu fark etti. Elif'in dudaklarına bakışları, kalbini yerinden oynatıyordu. Ama ikisi de hala sınırlarını korumaya çalışıyordu. Tehlikeli bir dans yapıyorlardı. O gece Mehmet, Elif'e yaklaştı ve fısıldadı. "Seni düşündüğümde kalbim yerinden çıkacak gibi oluyor." Elif'in gözleri doldu ama gülümsedi. "Ben de aynı şeyi hissediyorum," dedi. Bu sessiz itiraf, aralarındaki çekimi daha da görünür kıldı. Artık kelimeler değil, bakışlar ve hisler her şeyi anlatıyordu. Fakat riskler artıyordu. Her buluşma, her bakış, her dokunuş daha tehlikeli bir hal alıyordu. Mehmet ve Elif'in arasında sadece bir aşk değil, aynı zamanda gizem ve yasak vardı. Bu, her an patlamaya hazır bir volkan gibiydi. Ama ikisi de durmak istemiyordu. Çekim ve arzuları, akıllarını gölgede bırakıyordu. Ve o an, Mehmet ve Elif birbirlerine daha da yaklaştıklarını fark ettiler. Artık geri dönüş yoktu. Her ne kadar tehlikeli olsa da, bu aşk ikisini de tamamen içine çekmişti. Mehmet'in kalbi, Elif'in varlığıyla doluyordu. Elif ise Mehmet'in yanında kendini hem güvende hem de heyecanlı hissediyordu. Gece sonunda evlerine dönerken, ikisi de sessizdi ama içlerinde bir şeyler patlıyordu. Bu ilişki sadece başlangıçtı. Sınırları zorlayacak, arzuları ateşleyecek ve her buluşmayı unutulmaz kılacaktı. Mehmet ve Elif'in hikayesi, tehlikeli, tutkulu ve gizemli bir yolda ilerliyordu. Her anı bir sonraki adımı merak ettiriyordu. Haftalar ilerledikçe Mehmet ve Elif'in ilişkisi, artık sadece gizli bakışlar ve dokunuşlardan ibaret değildi. Her buluşma, kalplerini daha hızlı çarptırıyor. Bedenlerini ve ruhlarını birbirine daha da bağlıyordu. Ama aynı zamanda risk de büyüyordu. Mehmet'in aklında sürekli tek bir düşünce vardı. Annem bunu öğrenirse ne olur? Elif ise kendi içinde benzer bir çatışma yaşıyordu. Hem heyecan hem suçluluk duygusu iç içe geçmişti. Bir akşam, Mehmet ve Elif buluştular. Hava serindi. Rüzgar hafifçe yaprakları savuruyordu. Yürürlerken elleri istemsizce birbirine değdi. Mehmet, cesaretini toplayıp Elif'in elini sımsıkı tuttu. Elif'in kalbi hızlı hızlı çarpıyor. Gözleri parlıyordu. "Bunu yapmamamız gerek," dedi fısıldayarak. Ama gözlerindeki ışıltı her şeyi ele veriyordu. Mehmet sadece gülümsedi. Çünkü ikisi de aynı şeyi hissediyordu. Artık geri dönüş yoktu. O gece, Mehmet ve Elif bir kafede oturuyordu. Konuşmaları kesildi. Sessizlik ikisini de içine çekmişti. Mehmet, Elif'in saçlarına düşen ışığı izliyor. Dudaklarına bakıyor. Her hareketini hafızasına kazıyordu. Elif ise Mehmet'in gözlerindeki kararlılığı fark ediyor. Kendini onun yanında hem güvende hem de arzularıyla dolu hissediyordu. Ama tehlike her zaman yanlarındaydı. Mehmet'in annesi, Elif'in hayatındaki en yakın dostuydu.
Eğer bir gün bu ilişki açığa çıkarsa, sonuçları tahmin edilemezdi. Bu düşünce, her buluşmayı daha da heyecanlı ve tehlikeli kılıyordu. İkisi de bu tehlikenin farkındaydı ama durmak istemiyorlardı. Aralarındaki çekim her an daha da yoğunlaşıyordu. Bir akşam Mehmet, Elif'e sürpriz yapmak istedi. Onu şehrin en romantik yerlerinden birine götürdü. Gece ışıklarıyla süslenmiş bir köprü ve altında akan nehir. Elif, köprüye adım attığında büyülendi. Sessizce Mehmet'e baktı. Mehmet ise Elif'in elini tuttu ve gözlerinin içine bakarak, "Seninle her anı paylaşmak istiyorum," dedi. Elif'in dudaklarında hafif bir gülümseme belirdi. Kalbi hızla çarpıyordu. Ama işler artık sadece romantizmle sınırlı değildi. İkisi de birbirlerine olan tutkularını kontrol etmekte zorlanıyordu. Mehmet, Elif'i hafifçe sararken, Elif de karşılık veriyordu. Her dokunuş, kalplerinde yeni bir kıvılcım yaratıyor. Aralarındaki gerilimi daha da artırıyordu. Ertesi gün, Mehmet işten dönerken Elif'i düşündü. Onun gülüşü, bakışları, sesi, hepsi aklından çıkmıyordu. Telefonunu açıp ona mesaj attı. "Seni tekrar görmek için sabırsızlanıyorum." Elif hemen cevap verdi. "Ben de." Bu kısa mesaj bile aralarındaki bağı güçlendiriyor. İkisini de aynı tutkuyla dolduruyordu. Ama her şeyin bir bedeli vardı. İkisi de içten içe biliyordu ki bu ilişki ortaya çıkarsa büyük bir krizle karşılaşacaklardı. Mehmet, annesinin Elif'in yanında nasıl hissedeceğini düşündü. Elif ise annesinin güvenini kırma korkusunu taşıyordu. Bu içsel çatışma, onları hem heyecanlandırıyor hem de tedirgin ediyordu. Bir hafta sonra, Mehmet ve Elif gizlice buluştular. Evde kimse yoktu. Sadece ikisi vardı. Sessizlik içinde birbirlerine yaklaştılar. Bakışlar, dokunuşlar ve sessiz fısıltılarla aralarındaki çekimi daha da yoğunlaştırdılar. Mehmet, Elif'in saçlarını okşarken, Elif gözlerini kapattı ve derin bir nefes aldı. O an, ikisi de gerçek duygularının tamamen farkındaydı. Artık hiçbir şey eskiye dönmeyecekti. Ama tehlike her zaman yakındaydı. Bir yanlış mesaj, bir rastgele karşılaşma. Her an ilişkileri açığa çıkabilirdi. Bu bilinmezlik, her buluşmayı daha da büyüleyici ve tehlikeli kılıyordu. Mehmet ve Elif, adeta ateşle oynuyordu ama birbirlerinden uzak duramıyorlardı. Ve o gece, Mehmet ve Elif birbirlerine sessiz bir söz verdiler. Ne olursa olsun, birbirimizden vazgeçmeyeyiz. Bu söz, hem bir itiraf hem de bir meydan okumaydı. Artık aralarındaki aşk, yasak, tutku ve tehlikenin birleşimiyle daha da güçlenmişti. Her buluşma, her bakış, her dokunuş onları hem heyecanlandırıyor hem de sınırlarını test ediyordu. İşte o an, Mehmet ve Elif'in hikayesi, tamamen kontrol edilemez bir yola girmişti. Tutku ve tehlike iç içe geçmiş, her an daha da yoğun bir hale gelmişti. Artık sadece başlangıç değil, büyük bir fırtınanın habercisiydi.
İkisi de buna hazırdı. Çünkü kalplerinde artık geri dönüş yoktu. Mehmet ve Elif'in ilişkisi artık tamamen tutku ve heyecanla doluydu. Her buluşma, her bakış, her dokunuş onları hem yakınlaştırıyor hem de sınırlarını zorluyordu. Ama tehlike hala yanlarındaydı. Her an birinin fark etmesi, her an bir sır açığa çıkabilirdi. Bu bilinmezlik, ilişkilerini hem büyülü hem de korkutucu kılıyordu. Bir akşam, Mehmet Elif'i gizlice evinden aldı. Şehir ışıkları altında yürürken, Elif Mehmet'in koluna hafifçe dokundu ve gözlerini ona dikti. "Biliyorum, riskli ama duramıyorum," dedi fısıldayarak. Mehmet sadece gülümsedi. Çünkü o da aynı şeyi hissediyordu. Artık kelimelere gerek yoktu. Bakışları, nefes alışları, ellerinin birleşmesi her şeyi anlatıyordu. İkisi bir kafeye oturdular. Sessizlik içinde birbirlerine baktılar. Mehmet, Elif'in gözlerindeki ışığı fark etti. Elif ise Mehmet'in kararlılığında kendini buluyordu. Bu sessizlik, aralarındaki bağın ne kadar derin olduğunu gösteriyordu. Ama her an tehlike kapıdaydı. Sadece bir yanlış hareket, bir fark edilme. O gece, Mehmet Elif'e yaklaştı ve dudaklarına hafifçe dokundu. Elif, gözlerini kapatıp karşılık verdi. Bu, aralarındaki bağın fiziksel bir ifadesiydi artık. Duygular sadece kalpte değil, dokunuşlarda da ortaya çıkıyordu. Ama ikisi de biliyordu ki, bu ilişki açığa çıkarsa büyük bir kriz yaşanacaktı. Ertesi gün Mehmet, annesiyle karşılaştı. Annesi, Elif'in yanındaydı. Mehmet'in kalbi hızla çarptı. Elif'in gözleri ona bakıyordu. Bu an, hem heyecan hem korku doluydu. İkisi de sessiz bir anlaşma yapmış gibiydiler. Duygularını gizli tutacaklardı. Ama bakışlar, sessizce her şeyi anlatıyordu. Haftalar ilerledikçe, Mehmet ve Elif'in ilişkisi daha da derinleşti. Artık sadece gizli buluşmalar yoktu. Her mesaj, her telefon, her küçük jest, aralarındaki bağın güçlendiğini gösteriyordu. Mehmet, Elif'in yanında kendini daha güçlü, daha cesur hissediyordu. Elif ise Mehmet'in yanında hem güvenli hem de arzularıyla dolu hissediyordu. Ama tehlike hiç kaybolmadı. Bir gün Mehmet'in annesi, Elif'e karşı olağanüstü bir ilgi gösterdi ve Mehmet'in yanında gülümseyerek konuştu. Bu an, ikisini de tedirgin etti. Çünkü birinin fark etme riski hala vardı. Ama Mehmet ve Elif, göz göze geldiklerinde, sessiz bir şekilde birbirlerine güven verdiler. Artık aralarındaki bağ, her riski göze alacak kadar güçlüydü. Ve o an, Mehmet ve Elif birbirlerine baktı. Her ikisi de biliyordu ki, bu ilişki sadece aşk değil, aynı zamanda bir meydan okumaydı. Yasak, tutku ve risk bir araya gelmişti. Her an patlamaya hazır bir volkan gibiydi. Ama ikisi de buna hazırdı. Kalplerinde artık geri dönüş yoktu. Gece sonunda evlerine dönerken, ikisi de sessizdi ama içlerinde bir fırtına vardı. Her buluşma, her bakış, her dokunuş onları daha da birbirine bağlıyordu. Mehmet ve Elif'in hikayesi, tehlikeli, tutkulu ve unutulmaz bir yolculuk haline gelmişti. Artık bu aşk, hem yasak hem büyülü hem de kontrol edilemezdi.
Ve böylece Mehmet ve Elif'in hikayesi, kalplerinde yankılanan bir tutku, gözlerindeki gizem ve her anı ile okurların aklında kalan bir aşk masalı olarak devam ediyordu. Aylar geçtikçe, Mehmet ve Elif'in ilişkisi artık sıradan bir aşkın çok ötesine geçmişti. Artık her bakış, her dokunuş, kalplerinin ritmini belirliyor. Hayatlarını birbiriyle örüyordu. Ama aynı zamanda, yaşadıkları bu yasak aşkın gölgesi hala üzerlerindeydi. Her an birinin fark etmesi, her an bir sır açığa çıkabilirdi. Bir akşam Mehmet, Elif'i şehir dışındaki küçük bir sahil kasabasına götürdü. Güneş batarken, denizin üzerinde kızıl ve turuncu tonlar dans ediyordu. Elif, Mehmet'in koluna hafifçe dokundu ve gözlerini ona dikti. "Biliyorum, riskli ama seninle olmaktan başka bir şey istemiyorum," dedi. Mehmet, onun gözlerindeki kararlılığı ve tutkuyu gördü. Bu an, onları hem yakınlaştırdı hem de korkularını bastırdı. Sahil boyunca yürürlerken, sessiz bir anlaşma yapmış gibi birbirlerine baktılar. Artık kelimelere gerek yoktu. Ellerin birleşmesi, bakışlar ve sessiz fısıltılar her şeyi anlatıyordu. Mehmet, Elif'in saçlarını rüzgarda savrulurken okşadı. Elif ise başını hafifçe onun omzuna yasladı. O an, dünyadaki tek gerçek şeyin birbirleri olduğunu fark ettiler. Ama bu aşkın bedeli de vardı. Mehmet'in annesi, Elif'in en yakın arkadaşı, bir gün bu gerçeği fark edebilirdi. İkisi de bunu biliyordu ve bu bilinmezlik hem kalplerini korkutur hem de arzularını körüklüyordu. Yasak, tutkuyu daha da yoğun hale getirmişti. Her an hem heyecanlı hem de tehlikeliydi. O gece sahilde otururken Mehmet Elif'in ellerini tuttu ve sessizce fısıldadı. "Ne olursa olsun, seni bırakmayacağım." Elif'in gözleri doldu ama gülümsedi. "Ben de seni," dedi. Bu an, onların ilişkisini sadece bir sır olmaktan çıkarıp, kalplerinde gerçek bir bağa dönüştürdü. Artık bu aşk, ne engelleri ne de tehlikeleri tanıyordu. Sadece tutkuyu, bağlılığı ve cesareti temsil ediyordu. Geleceklerini düşündüler. Belki her şey ortaya çıkacaktı. Belki büyük bir krizle karşılaşacaklardı. Ama artık birbirlerine olan sevgileri ve bağlılıkları o kadar güçlüydü ki, hiçbir şey onları ayıramayacak gibiydi. Mehmet ve Elif, yasak, tutkulu ve kontrol edilemez aşklarını, gözlerindeki ışık ve kalplerindeki ritimle yaşamaya kararlıydılar. Ve böylece, Mehmet ve Elif'in hikayesi, okurların aklında hem tutku hem gizem hem de unutulmaz bir aşk masalı olarak yer etti. Her bakış, her dokunuş ve her sessiz an, onların kalplerinde ve okuyucuların hayalinde sonsuza dek yankılanacaktı.